Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, insanlar inanç bakımından temelde ikiye ayrılırlar. Bir tarafta inananlar, diğer tarafta ise inanmayanlar vardır. İnanmayanlar da kendi içerisinde kafir olanlar, müşrik olanlar, münafık olanlar, yani küfür, şirk, nifak ayrımlarına tabi tutulurlar. Az inananlar, bir inanıp bir inanmayanlar, bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de vardır. Ama temelde insanlar inanç bakımından Allah Azze ve Celle Hazretlerine muhatap olma bakımından iki kategoride mülahaza ve mütalaa edilir. Allah'a iman edenler, bir de etmeyenler. Davranışları da insanın işte bu inanç temeli üzerine bina ve inşa edilir. Kişinin imanı sağlamsa abdesti tutar. İmanı bozulmuş adamın abdestinin sağlam kalması söz konusu değildir. Namaz, oruç, hac, zekat ve diğer ibadetler sağlam ve sahih bir imanın üzerine bina edildiğinde sahibini iyiliklere ve güzelliklere ulaştırır. Nasıl ki değerli kardeşlerim yeme içme orucu bozar, nasıl ki gülmek abdesti bozar, yani ibadetleri bozan bir takım davranışlar vardır. Allah muhafaza imanımızı da bozan, imanımızın da kalitesini düşüren, kıvamını düşüren davranışlar var. Dolayısıyla önce inanan inanmayan denkleminde inanan tarafına geçtikten sonra yapılacak iş inancımızı her geçen gün daha sağlam, daha kuvvetli, daha kavi, daha mükemmel, daha mütekamil bir hale getirmenin tedbirlerini almak, çabasını ve gayretini göstermek. Çünkü inandım dediğinde kişi elbette bir imtihana tabi tutulacak ve bu imtihan değerli kardeşlerim. Bugün işte bu imtihanın kaybedilmesi durumunda ortaya çıkan davranışları konuşmaya gayret edeceğim sizlerle. Yani günahı. Zira Kur'an-ı Kerim'de alacalı bir Müslüman tipi yok. Yani kişi ya mümindir ya değildir. Bir mümin bir münafık olmaz. Bir mümin bir kafir olmaz. Böyle oluşun sonu küfürde, şirkte, nifakta derinleşmektir. Günah hususunda da böyledir. Yani kişi bile isteye teammüden günahta ısrar ettiği takdirde Allah muhafaza onun imanının sağlam ve sahih kalma imkanı neredeyse çok güç hale gelmiştir. Nedir günah? Farsça bir kelime. Suç demektir değerli kardeşlerim günah. Suç. Allah Azze ve Celle Hazretlerinin yap dediklerini yapmamak, yapma dediklerini yapmak. Söz de olur günah, davranış da olur. Mesela Allah Azze ve Celle Hazretleri namaz kılın buyuruyor. Sen namaz kılmadığın takdirde büyük bir günah işlemiş olursun. Çünkü onun yap dediğini yapmamışsındır. Allah sana gel diyecek, sen gelmiyorum diyeceksin. Allah sana nimet verecek, zenginlik verecek, zekat vermeni emredecek, ver diyecek, sen vermeyeceksin. Bu büyük günahtır. E sonra yapma dediklerini de yapmak, davranışa dönüştürmek. Allah Azze ve Celle Hazretleri içki içme diyecek, içki içeceksin. Zina etme diyecek, zina yapacaksın. Bunlar her iki durumda da, yani yap denilenlerin yapılmaması, yapma denilenlerin yapılması, her iki durumunda da kişi günaha düşer. Peki neden vardır günah? İmtihandan dolayı vardır değerli kardeşlerim. Rabbimiz Azze ve Celle Hazretleri buyuruyor ki Kehf suresi yedinci ayet. Biz kimlerin daha güzel işler yapacağını tespit etmek, imtihan etmek için yeryüzünü yarattık ve oradaki her şeyi insanlara süslü kıldık. Enbiya suresi otuz beşinci ayette Rabbimiz buyuruyor ki Kullu nefsin zâigatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra ve neblukum bişşerri vel hayri fitne. Biz diyor Rabbimiz sizi iyilikle de kötülükle de imtihan ederiz. Ve ileyna turcaun, sonuçta dönüş Rabbimize olacak. Dünya hayatı. Mülk suresinin ikinci ayetinde her ikisi birden hem ölüm hem de iyi ve güzel davranışlar bir araya getirilmiş. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Böyle buyuruyor Rabbimiz. Kudretinden, azametinden, bütün mülkün sahibi oluşundan bahsettikten sonra mülkün sahibi olan biz ölümü ve hayatı hanginizin iyi ve güzel işler yapacağını tespit için yarattık. Demek ki burada bulunuşumuzun bir imtihan amacı var. Şems suresinde değerli kardeşlerim bu imtihana muhatap olan insanı gözler önüne seriyor. yedi, sekiz, dokuz. Nefse yemin ediyor Rabbimiz ve o elhemeha fucuraha ve takvaha buyuruyor. Biz nefse, yani insana hem fücur hem takva, yani hem kötülük yapabilme hem iyilik yapabilme yeteneği verdik. İmtihan da tam da bundan dolayı zaten var ve kıymetli. Akabinde devam ediyor. Her kim nefsini dizginlerse o felah bulur. Her kim nefsinin arzularına yol verirse, nefsini kendi başına bırakırsa o da helak olur. İmtihanda başarılı olabilmesinin şartı kişinin nefsini dizginlemesi. Bunun gerçekleşmesi için Rabbimiz peygamberler göndermiş, kitaplar göndermiş, akıl nimetini vermiş. Bütün bunlarla bizim iyiye, güzele, doğruya, hayra dair tercihte bulunmamızı kolaylaştırmış, kötüden yana, şerden yana, batıldan yana herhangi bir zorlamada da bulunmamış Rabbimiz. Yani imtihanda tamamen serbestiz. Öyle bir serbestlik ki kitap açık bu imtihanda güzel kardeşlerim.
Bu imtihanda öğretmene soru sormak serbest. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen sormasan da anlatıyor zaten. Şunu şunu yaparsan helak olursun. Şunu şunu yaparsan kurtuluşa erersin. Bir de çok enteresan, bu imtihanda arkadaşlarına bakmak, onların kağıtlarını okumak da serbest. Hatta okumazsan ziyana uğrarsın. Allah Azze ve Celle Hazretleri böyle buyuruyor. Bakın, görün, ibret alın, ders alın. İnsan her şeyi tecrübe edecek kadar uzun bir ömre sahip değil. Her tecrübeyi kaldıracak güce de sahip değil. Bak sağında solunda neler oluyor, kimler hangi imtihanlar karşısında neler yaşamışlar, gör, ders al, ibret al. O hataları sen yapma. Ya da güzellikler varsa o güzellikleri sen de al, hayatına dahil et. Böyle bir imtihanın içerisindeyiz. E hocam olmasaydı, ama olmuş. Bunu bizim bugün şu noktada seçme şansımız yok. Dolayısıyla kardeşlerim, bu imtihanı kazanmak zorundayız. Bu imtihanı kazanmanın yolu da olabildiğince günahlardan uzak duracağız. Günah işlemek zorunda değiliz. Günah işleme yeteneğine sahibiz ama günah işlemek zorunda değiliz güzel kardeşlerim. Bakın burası çok önemli. İyilik ve kötülük arasında seçim yapma yeteneğine sahip olarak yaratılmış olan insanın fıtratı ve yaratılışı iyilikten yanadır. Onu kendi halinde bıraksan iyiliği seçer. Ama dünya, dünyanın aldatıcı güzellikleri nefse öylesine hoş gelir ki bu hoşluk karşısında nefsin dizginlerini bir an elinden bıraktığında o seni günaha çeker. Günah işlememize fırsat verilmeseydi o zaman imtihanın anlamı olmazdı. İmtihanı kazanmak ve neticesinde sonsuz bir cennette Allah'ın rıza ve hoşnutluğu içerisinde adeta zevk-u sefa edebilmek için burada bu imtihanı kazanmakla mükellefiz. İmtihanı kazanma noktasında da değerli kardeşlerim her türlü imkana sahibiz. Günahtan uzak durmak. Esas olan bu. İnsan niye günah işler? İmansız olduğu için mi günah işler bir Müslüman? Hayır. İmansız olduğundan değil. Açlık hissi var güzel kardeşlerim. Karnı aç bir insan yemeğin hazırlanmasına iki üç saat var. Gitse mutfağa, orada ne var? Sarma var, dolma var, börek var, köfte var. Artık her ne hazırlanıyor ise ziyafete. Aç karnı biraz beklese ziyafet sofrasına oturup her nimetten yiyecek. Ama ne yapıyor? Bir tane dolma alayım, bir tane sarma alayım, şuradan bir tane patates kızartması alayım. Yanındakiler diyor ki doyurma karnını, biraz sonra ziyafet var. Ama o tırtıklamaya devam ediyor. Ta ki karnı tıka basa dolana kadar. Hepsini kaçak göçek almış. Hepsini ucundan kenarından yemiş. Biraz sonra sofra kuruluyor. Mütekamil ve mükemmel bir ziyafet sofrası. Ama onun artık bu sofradan bir nasibi kalmamış çünkü karnı doymuş. Nefsin açlık hissidir bize günah işleten. Zira kişi acıktığında mantık ve muhakeme yeteneği ortadan kalkıyor. Peşin olanı tırtıklamak az sonra gelecek olan ziyafetten sanki daha güzel görünüyor. Sonra kardeşlerim bir diğer husus, Günaha düşmemizde hani cezanın hemen verilmiyor oluşu sanki bizde ya ne olacak gibi bir his uyandırıyor. Cehennemle ilgili şöyle bir cümle düşünsenize, duymuşsunuzdur mutlaka. Ne olacak, girer çıkarız. Sanki oyun bahçesiydi cehennem. Nereye giriyorsun çıkıyorsun öyle. Yani cehennem dediğin yerin nasıl acıklı bir azaba seni düçar edeceği hakkında ya böylesine bir imana sahipken yine de bir girer çıkarız düşüncesi. Ya hakikaten bazen e, insan ciddi anlamda haddini aşan cümleler kurabiliyor. Lakin cehennemin şu an hemen yahut cezanın peşin olarak verilmemesi bizi yine günaha e, sevk eden, nefsimizi azgınlaştıran ve harekete geçiren nefsin karşısında irademizi zayıflatan hallerden biri. Şehvet hissi değerli kardeşlerim. Nefsin dehşetli iştahı, peşin olana heves, e, cezanın hemen verilmemesi nihayetinde günaha aldırmamak gibi bir sonuç ortaya çıkartıyor ve nefsin his ve hevesi akla ve kalbe galip geliyor. Günahlar değerli kardeşlerim, his ve hevesin aklı ve gönlü mağlup etmesi neticesinde ortaya çıkar çoğunlukla. Bu konuda güçlü olmak ise bizim elimizde ve bu da imanımızın kalitesiyle ilgili. Biz imanımızı ne kadar güçlü hale getirirsek günahlara karşı o kadar dayanıklı ve dirençli oluruz. Önce şunun farkına varmalıyız. Günah bizi Rabbimizden uzağa düşüren bir davranıştır. İmam Gazali Hazretleri der ki, kişinin işledikleri günah Rabbi ile onun arasında bir perde meydana getirir ve her bir günah bu perdenin kalınlığını arttırır. Allah muhafaza öyle bir noktaya gelir ki perde bir duvara dönüşür. Böyle olunca da Allah'ın rahmetinden, merhametinden mahrum kalır kişi. Duvarın ötesinde kalır çünkü. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan öğreniyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mutaffifin suresi on dördüncü ayeti kerimeyi tefsir ediyor ashabına. Diyor ki sizden biriniz bir günah işlediğinde o günah onun kalbinde siyah bir nokta oluşturur. Sonra tevbe ederse o nokta silinir. Yok tövbe etmez, yeniden günah işlerse yanına bir nokta daha konulur. Sonra yanına bir daha konulur. Sonra bir daha derken öyle bir noktaya gelir ki artık o leke bütün bir kalbi kaplar. Mutaffifin suresi on dördüncü ayeti kerimede Rabbimiz ne buyuruyordu? Hayır, onların işleyip kazandıkları şeyler kalplerinin üzerine pas tutmuştur. Efendimiz buyurur ki işte ayetteki pas yani ran budur. İşlenilen günahların noktalar halinde kalbi kaplaması, kalbi karartması, kalbi kararmış dediğimiz deyim de aslında bu ayeti kerime ve bu hadisi şeriften bizim günlük dilimize geçmiştir. Tevbe ve istiğfar ile temizlenebilecek bir kalbi günahlara terk ettiğimizde ne yazık ki karartır ve artık o kalbin sahibi olan kulaklar duymaz, gözler görmez hale gelir. O halde kardeşlerim günahtan uzak durmalıyız ki kalbimiz kararmasın.
Hiç günah işlemememiz mümkün mü? Elbette değil. Peygamberler günah işlemez, melekler günah işlemez. Bizler peygamber ve melek olmadığımıza göre elbette günah işleyeceğiz. Ama bir kez daha söylüyorum. Günah işleme yeteneğine sahip olmamız günah işlemek zorunda olduğumuz anlamına gelmiyor. Tam da bu noktada değerli kardeşlerim, Nisa suresinin otuz birinci ayeti kerimesi imdadımıza yetişiyor. Hani madem ki bizler günah işleyebilen varlıklarız ve günah işleriz, Efendimiz de öyle buyuruyordu ya, hani Adem oğlu günahkardır, günah işler. Günah işleyenlerin en hayırlıları günahlarından tevbe edenlerdir. Bir ayeti kerime bizim bu noktada hakikaten ümidimizi yeşertmektedir. Nisa suresi otuz birinci ayet. Ey müminler! Eğer size yasaklananların büyüklerinden kaçınırsanız sizin küçük günahlarınızı örteriz ve sizi güzel bir yere, yani cennete koyarız. Böylece müminler, değerli kardeşlerim, büyük günahlardan sakındırılmaktadır. Karşılığında ise iki tane büyük mükafat vardır. Nedir bunlar? Büyük günahlardan uzak durduğunda küçükleri affedilecek. Şura ve Necim surelerinde de değerli kardeşlerim, günahların büyükleri terkipleri kullanılır Rabbimiz tarafından. Hadis-i şeriflerde de vardır bunlar. Demek ki biz bu bahsi geçen büyük günahlardan uzak durursak, kendimizi korursak, insan olmaklığımızın, tabiatımızın, doğamızın gereği yaptığımız küçük günahları da Rabbimiz temizleyecek, bağışlayacak. Kıldığımız namaz temizleyecek günahları, tuttuğumuz oruç temizleyecek, verdiğimiz sadakalar temizleyecek, gece kalkıp teheccüde döktüğümüz gözyaşları temizleyecek ve en sonunda Rabbimizin rızasını kazanacağız.